Microsoft yeni Windows 11 işletim sisteminin daha eski ve resmi olarak desteklenmeyen cihazlara yüklenmesine izin vereceğini doğrulamıştı. Yani herkes bu sistemi kullanabilir. Şu an sisteminde Windows 10 yüklü bilgisayar sahipleri özel Windows Media Creator veya ISO dosyası aracılığıyla Windows 11'i yükleyebilecekler. Bunu nasıl yapacağınızı bu videoda anlatıyorum. Bir önceki videomda ise nasıl yükseltme yapacağınızı anlatmıştım. Dileyenler kartlardan o videoya ulaşabilir. Eski bir sisteme sahip olanlar, yani donanımları Windows 11 için yeterli olmayanlar Windows 11'in kurulumunu yapabilecekler. Ancak işletim sistemi Windows Update aracılığıyla yeni güncellemeler alamayacak. Başka bir deyişle bu bilgisayarlar en son Windows güvenlik güncellemelerini ve yeni sürücüleri maalesef alamayacak. Windows 11'i çalıştıran ve güncelleme almayan bilgisayarların uyumluluk sorunları yaşayabileceğini ve hatta kullanamaz hale gelebileceğini kabul ediyor ve bu haliyle kullanmak istiyorsanız şimdi neler yapmamız gerek? Başlayalım. Bunun için 3 bileşene ihtiyacımız var. İlki Windows 11 İSO dosyası. Bu ISO dosyasının içerisinde değişiklik yapacağımız Ashampoo ve oluşturduğumuz ISO dosyasını flash belleğe yazacağımız Rufus programı. İlk olarak ISO dosyasını indirmek ile başlayalım. Tarayıcınızın arama bölümüne Download Windows 11 yazıp ikinci sıradaki siteye giriyoruz. Açılan sayfanın alt kısmında Windows 11 disk görüntüsü yazan bölümde Windows 11'i seçiyoruz. Alt bölümde Türkçe dil seçeneğini bulup onaylıyoruz. Karşınıza 64 bitlik ISO dosyası çıkacak. Tıklayıp bilgisayarımıza indirelim. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra ISO dosyasının içerisinde değişiklik yapacağız. Bunları yapıp ardından yeni imajı kaydedeceğiz. Dilerseniz siz farklı bir kalıp dosya programı kullanabilirsiniz. Ben Ashampoo'yu tercih ettim. ISO dosyasını açalım. Sources klasörünün içerisine girip AppRessources adlı DLL'yi dışarıya çıkarıyoruz. Ardından DLL dosyasını not defteri ile açıp içerisine giriyoruz. Burada CTRL-F tuşuna basıp arama bölümüne TPM yazıp burada TPM ifadeli bütün yazıları tek tek bulup siliyoruz. Silme işlemi bitip kontrol ettikten sonra kapat deyip artık dosyamızı kaydedebiliriz. Şimdi kalıp dosyasını yeniden oluşturmak için Ashampoo programını açalım. Windows 11 ISO dosyasının içerisinde bulunan bütün dosyaları programın içerisine sürükleyip bırakıyoruz. Ardından Sources klasörünün içerisine girip AppRessources DLL dosyasını kalıp dosyasının içerisinden çıkarıyoruz. Sonra masa üstünde biraz önce oluşturmuş olduğumuz DLL dosyasını atıyoruz. Şimdi programda ileri deyip ISO dosya formatı şekline getireceğiz.
Buradan göz at deyip masaüstünü seçelim. Yeni bir ad verelim. Mesela Win 11 yapıp kaydet diyelim. Disk imajını artık oluşturabiliriz. İçerisinde TPM özelliği olmayan yeni Windows 11 İSO dosyamız hazır. Şimdi oluşturduğumuz bu yeni ISO dosyasını Rufus programı ile flash belleğe kaydedeceğiz. Flash belleğimiz en az 8 GB ve üzeri olmalı. Programı açtıktan sonra otomatik olarak flash belleğimizi tanıyacaktır. Buradan seç deyip oluşturmuş olduğumuz ISO dosyasını buluyoruz. Başka herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Sadece burada flash belleğin birim etiketinin ismini değiştirip başlat demeniz yeterli. Program otomatik olarak her şeyi kendisi yapacaktır. Biraz önce tarif ettiğim yöntem bilgisayarlarında TPM özelliği olmayan kullanıcılar içindi. Şu an göstermiş olduğum yöntem ise bilgisayarı Windows 11'i tamamen destekleyen kişilerin yapması gereken yöntem. İndirmiş olduğunuz orijinal Windows 11 İSO dosyasını hiçbir değişiklik yapmadan Rufus programı ile sadece flash belleğin birim etiketin ismini değiştirerek yapmanız yeterli. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.